Aslan Usta selamünaleyküm. Siz her arabayı böyle demire kadar kazıyor musunuz abi?
Aleykümselam abi. Kazınacak araba var ve kazınmayacak araba var.
Peki ne tür arabalar kazınmayacak arabalardır abi?
Mesela şu arkadaki araba kazınmaz. <laughs> Yani kazalı araba ve fazla macun üstünde olan araba kazınmaz abi.
Peki ne tür arabalar kazanır?
Abi şimdi bak arabanın üzerine dört beş kat boya atmışlar ama arabada büyük kaza yok. Tamam mı? Ufak tefek sürtmeler var. Tamam, bundan dolayı kazınır araba. Neden kazınır? Arabanın altındaki boya yeni boyayı çekmesin. İz yapmasın, dalga yapmasın abi. Ondan dolayı arabayı komple kazırız. İnce bir boya atarız. Sıfır ayarında olur.
Peki abi daha önceki videoda, bu videoda çok meşhur oldu işte. Ben işte ben sana diyorum ki
Sen arabayı boyadıktan sonra araba ekspere giderse araba boyasız çıkma ihtimali var mı?
Tabii.
tabii ihtimaller konuştuk. De herkes de diyor ki abi öyle bir şey mümkün değil, öyle bir şey mümkün değil. Normalde öyle bir şey mümkün mü? Sen yapabilir misin?
Abi yüzde yüz mümkün tabii. Yüz mümkün.
Nasıl ispatlayabilirsin abi bunu?
Şimdi ben bunu ispatlarım abi. Bak şimdi ispatlarım, bu arabanın tavanını takipçilerimiz için boyasız yaparım.
İspatlayacaksın abi.
Nasıl yapacağım? Bak şimdi bu arabanın tavanı komple kazınmış saç. Tamam. Saç. Bir de arabanın plakasını görüyorsun zaten.
Görüyorsunuz abi.
Biz bu arabayı abi boyadıktan sonra bak biz boya ölçeriz, tamam mı?
Abi bir dakika burada.
Bu araba fabrikasyon ayarında tavanı olur. Yani yüz elli mikron mu iki yüz mikrona kadar abi fabrika ayarı sayılıyor. Bu tavan aynen öyle çıkar.
Anladım abi. O zaman tabii ki de sözlerimizin arkasında durmak zorundayız. Takipçilerimiz o zaman bizim kanalı takip etmeye devam etsin. Yeni video izleyenler kanalı takip etsinler bakalım.
Like at.
Aslan ustamız sözünde duracak mı ki zaten sözünde durmaması mümkün değil.